Söyleyin, suçu üstlenmeyin lütfen.
Toprak, sen ne diyorsun?
Çınar, beni vuran Zümrüt Taşkıran'dı diyorum.
O zaman beni vuran bir erkekti diye niye söylediniz?
Çünkü ben herhalde bayılmadan önce yardıma koşan birini gördüm. Onu hatırladım. Ama inanın bana, beni Zümrüt Hanım vurdu.
Sen yapmadın. Sen yapmadın değil mi baba? Sen yapmadın değil mi? Sen yapmadın. Şükürler olsun Allah'ım. Şükürler olsun.
Toprak Hanım, ifadenizi değiştiriyorsunuz. Zümrüt Hanım'ın sizi vurduğuna eminsiniz değil mi?
Evet efendim, eminim. Beni o vurdu.
Peki, tamam. Gereğini yapacağız. Size gelince, bunca yıllık tecrübeme dayanarak sizin suçsuz olduğunuzu düşünmüştüm. İtirafınız beni gerçekten çok şaşırttı. Bu kahramanlığı neden yaptığınızı sorgulamayacağım. Ama sizin tekrar ifadenizi alacağız Necip Bey. Bu kez bana gerçeği anlatacaksınız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun komiserim. Sağ olun.
Daha iyi olmana sevindim kızım.
İfade için hazırız amirim.
Tamam. Sizi yukarı alalım o zaman.
Babamı serbest bırakacaksınız öyle değil mi?
Maalesef bu mümkün değil. Bu noktada Necip Bey'i serbest bırakamayız. Aleyhine kanıtlar var.
Toprak söyledi işte. Hem siz de bize inanıyorsunuz.
Çınar Bey, inanmak başka şey, usul başka şey. Ben hukuka karşı gelemem, gelmem de. Necip Bey'in akıbetini nöbetçi mahkemeler belirler. Toprak Hanım'ın ifadesi savunmanızda çok etkili olacaktır. Adalete güvenin.
E, güvenmesine güvenelim de. Ya bu çok saçma bir şey değil mi komiserim? Ne yani şimdi Zümrüt Taşkıran serbest kalırken benim babam mahkemeye mi çıkacak?
Onu da tutuklayacağım, merak etmeyin.
Baba sen kendinden emin ben yaptım deyince öfkeme yenildim. Çok ağır laflar ettim sana, ne olur affet beni. Senden şüphe etmemem gerekirdi.
Ben de inanmanı istedim zaten Çınar. Sana yalan söylediğim için asıl sen beni affet.
Zümrüt'ün seni tuzağa düşürdüğünü fark etmiştin değil mi? Peki nasıl yaptın bunu?
Zümrüt'ün son günlerini hapishanede geçirmesine gönlüm razı olmadı oğlum. Onun hastalığını, öleceğini bilerek bunu yapamadım.
Ama torununun katili olarak anılabilirdin. Hapishanelerde çürüyebilirdin. Sana yazık günah değil mi?
Değil oğlum. Ben senin karının ölümüne sebep oldum. Kendi torunumu kaçırttım. O patlamada küçük Lale ölebilirdi. Ben çok büyük günahlar işledim. Hapishaneyi ziyadesiyle hak ediyorum. Ben eğer bugün ölsem, senin yüce gönlün sayesinde, senin yerinde başka biri olsaydı, benim gibi bir babayı çoktan reddederdi.
Asla bunu yapmam. Asla senden vazgeçmem baba. Seni buradan çıkaracağım.
Beni vuran kişi Zümrüt Taşkıran'dı. Elinde de beni vurduğu silahı tutuyordu. Daha sonra konuşmalar duydum. O da silahını çantasına koyup olay yerinden uzaklaştı. Gerisini hatırlamıyorum.
Tamam, bu kadar yeterli. İmzalayın lütfen. Hepsi bu kadar. Teşekkürler Toprak Hanım. Çıkabilirsiniz.
Çınar, şimdi ne olacak? Necip Bey'i nasıl çıkaracağız oradan?
Altan yolda. Gelince konuşacağız. Babam çıkacak, merak etme. Hadi seni hastaneye götürelim. Bak endişeleniyorum. Buralarda perişan oluyorsun.
Çınar ben iyiyim gerçekten. Merak etme. Hem zaten yarın sabah taburcu olacaktım.
O kadar rahatladım ki sayende. Sana bu kalleşliği yapanın Zümrüt Taşkıran olduğuna başından beri emindim. Ama sen bir adam gördüm deyince kafam allak bullak oldu. Bir de babam ben yaptım dedi. Dünyam başıma yıkıldı. Ama sen gerçeği hatırlayınca her şey yerli yerine oturdu. Sağ ol meleğim benim.
Çınar, ben aslında başından beri gerçeği biliyordum.
Biliyor muydun? Niye söylemedin?
Olayların bu raddeye geleceğini bilseydim gerçekten söylerdim.
Toprak, sen bana polise yalan mı söyledin? Nasıl yaparsın bunu?
Çınar mecburdum. Yani düşünsene, sen daha emin olmadan gidip kadını vurmaya çalıştın. Bir de gerçekten onun olduğunu bilseydin kim bilir neler yapacaktın. Senin için, çocuklarım için korktum. Katil olacaksın, bir daha seni hiç göremeyeceğim diye korktum Çınar, anlasana.
Kızım bari karısının kayıp olduğunu söyleme. Polise haber verdiğimizi bildir de içi rahat etsin önden.
Tamam yenge. Çınar.
Reyhan, e, evdekilere söyle Toprak yanımda. Merak etmeyin.
Of Çınar ya, biz de sana nasıl söyleyeceğiz diye geriliyorduk. Sana ulaşamadık da bir türlü.
Merak etmeyin, yanımda.
Neymiş kızım?
Toprak Çınar'ın yanındaymış.
Ah, ay şükürler olsun.
Yani siz şimdi karakolda mısınız?
Evet. Evet, karakoldayız.
Nedir durum? Abim nasıl?
Babam yapmamış Reyhan. Toprak vurulma anını hatırladı. Zümrüt'ün onu vurduğunu açık seçik görmüş. O yüzden de koşa koşa buraya gelmiş.
Öyle mi? Yani abimi serbest mi bırakıyorlar?
Henüz belli değil. Altan komiserle konuşuyor. Ama Zümrüt içeri tıkacaklar.
Tamam, biz hemen karakola geliyoruz.
Tamam, görüşürüz.
Ne olmuş Reyhan?
Toprak Zümrüt'ün onu vurduğunu hatırlamış. Karakolda ifade veriyormuş.
Gördün mü bak, dünür yapmamış işte. Ben bu işte bir bit yeniği olduğunu sezmiştim zaten. E, Necip Bey'in toprağa ne garezi olsun ki?
Hadi bir an önce gidelim karakola o zaman hadi.
Hadi yenge.
Ben, ben, ben san, sandım ki Necip Bey.
Yenge bunları sonra konuşuruz hadi. Yanlış yapıyorsunuz. Sizi şikayet edeceğim.
Ah, hoş geldin Zümrüt Taşkıran. Sonunda layığını bulacaksın. Mahkemede hüküm giydiğin anı zevkle izleyeceğim.
O kadar emin olma.
Boş konuşma. Yolun sonuna geldin işte.
Çınar Bey lütfen.
Çınar sakin ol gel.
O kadın sana ve bebeğimize yaptıklarının cezasını çekecek. Sana söz veriyorum. Babam suçu üstlendiği ifadeyi az kalsın imzalayacaktı dün gece.
Neyse ki komiser müsamaha göstermiş ama delilleri geçersiz kılmam biraz zor olacak.
Aman Altan gözünü seveyim. Bak hiçbirimiz giremiyoruz içeri. Ne olursun o aşağılık kadının bir oyun çevirmesine izin verme. Hakimle babamın aklını bulandırmasın.
Elimden geleni yapacağım Çınar Bey.
Oğlum babanı serbest bırakırlar değil mi inşallah?
Hiç merak etme anneciğim. Toprağın ifadesi çok açık. Hem Altan da geri kalan bütün kanıtları bertaraf edecek. Babamla çıkacağız inşallah bugün.
Ben izninizle Necip Bey'i karşılayayım.
Tamam.
Ben babana inanmadım oğlum. O yaptı sandım. Nasıl içim içimi kemiriyor bilemezsin.
Tamam anneciğim, üzme kendini ne olur, sıkma canını. Gönlünü ferah tut. Hiç merak etme, bugün o kadın hapse girecek. Babam da çıkacak.
İnşallah dediğin gibi olur da toprağın da yüreğine su serpilir. Dünden beri ayakta evlatçım. Mahkemeye kadar git dinlen kızım dedim. İstemedi. Adaletin yerini bulduğunu görsün de çocuğunun intikamını alsın evladım inşallah.
Hiç merak etme baba. Çıkacaksın bugün.
Necip Bey, tez zamanda hayırlı haberlerle çıkın inşallah efendim.
Altan. Sana güveniyorum.
Sayın Hakim, müvekkilimin iddia makamının belirttiği üzere delilleri karartmak niyetinde olduğunu reddediyoruz. Necip Bey, emniyet güçleri arama yapmak için geldiğinde tam bir işbirliği göstermiş, görevli memurlara da yardımcı olmuştur. Bahçede bulunan silahsa kesinlikle müvekkilime ait değildir. Dolayısıyla delillerin geçersiz kılınmasını talep ediyoruz. Ayrıca Toprak Ilgaz da dün gece verdiği ifadesinde kendisini vuran kişiyi Zümrüt Taşkıran Ilgaz olarak teşhis etmiştir. Bu bilgiler ışığında müvekkilimin beraatini arz ediyorum.
Anlaşıldı. Bittiyse oturabilirsiniz. Necip Ilgaz. Avukatınız savunmanızı yaptı. Yazılı ifadeniz de mevcut. Ancak sizden bir kez daha mahkememiz önünde soracağım sorulara cevap vermenizi istiyorum. Toprak Ilgaz'ı siz mi vurdunuz?
Ben masumum efendim.
İçeride ne oluyor acaba?
Birazdan tanık olarak çağrılacağım. O zaman anlarız ne olduğunu.
Hayatım sen de çok yoruldun biliyorum. Ama şu davayı bir atlatalım. Seni tatile götüreceğim. Söz veriyorum, her sabah yatağına kahvaltıyı kendi ellerimle getireceğim.
Yarın açılışımız var, unuttun galiba. Yeni şirketimiz açılıyor vallahi, hiçbir yere gidemem.
Hayatım tek istediğim şu kabusu atlatmak. Ailem huzur içinde bir arada olsun da açılış açılış umurumda değil.
Merak etme. Yarın hepimiz orada olacağız. Her şey de çok güzel olacak.
Toprak Ilgaz.
Adınız soyadınız?
Toprak Ilgaz.
Toprak Hanım, sizi vuran şahsı açık seçik Zümrüt Taşkıran Ilgaz olarak teşhis etmişsiniz. Doğru mu?
Evet, doğru.
Ancak bir önceki ifadenizde sizi vuranın siyah pantolon, siyah ayakkabı giymiş bir erkek olduğunu, ancak yüzünü tam olarak göremediğinizi belirtmişsiniz. Bu durumda ifadenizi neden değiştirdiniz?
Ben ilk ifademi verdiğimde olayları yanlış hatırladım. Yani şöyle ki, canımla uğraşırken gördüğüm birini saldırgan zannettim. Ama ikinci ifadem doğrudur. Zümrüt Hanım'ı açık seçik elinde silahla gözümle gördüm.
Kesinlikle emin misiniz?
Evet efendim, eminim.
Pekala.
Hakim Bey, izin verirseniz tanığa benim de birkaç sorum olacak. Toprak Hanım, öncelikle çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Toprak Hanım, sanıklardan Necip Ilgaz'la ilişkinizi nasıl tarif edersiniz? Nasıldır aranız?
Necip Bey çok sevdiğim ve saygı duyduğum bir büyüğümdür. Benim babam gibidir. Çok severim kendisini.
Anlıyorum. Peki müvekkilim Zümrüt Ilgaz'la nasıldır aranız? Yani bu hadise öncesinde nasıl bir ilişkiniz vardı?
Cevap versene kızım.
Biz Zümrüt Hanım'la birbirimizden pek haz etmeyiz.
Anlıyorum. Bunun başlıca sebeplerinden biri de kısa bir dönemde olsa kızlarının ve çocuklarının vasiliğini sizden alması mı acaba?
Evet. O dönem çok kızmıştım kendisine.
Avukat bey, bu sorular nereye kadar gidecek? Vaktimizi çalıyorsunuz. Lütfen sadede gelin.
Hakim Bey, Yüce Mahkemenize Toprak Hanım'ın tıbbi geçmişine dair bir rapor sunmak isterim. Bu rapor bahsi geçen velayet duruşmalarında da önemli bir yer teşkil etmişti. Toprak Hanım bir süre ruh ve sinir hastalıkları kliniğinde yatmıştı.
Hakim Bey, bu hadise avukat beyin de belirttiği gibi başka bir davanın konusuydu.
Aksine Hakim Bey, bu davada da çok önemli bir unsur. Bu rapor Toprak Hanım'ın ifade değiştirmesinin ne kadar sağlıksız olduğunu gösteriyor. Ayrıca kendisi müvekkilimle husumeti olduğunu gördüğünüz gibi kabul ediyor. Hem akıl sağlığı yerinde olmayan hem de sanık kayırabilecek bir durumda olan Toprak Ilgaz'ın ifadesinin geçersiz sayılmasını talep ediyorum efendim.
Cancığım çiçek ister misin? Bak bu sardunyalar çok güzel. Hem üçümüz dikeriz, ne dersin?
Bilmem. Olur.
Tamam. O zaman siz Kerem abinle bekleyin. Ben ödeyip geleyim, olur mu?
İyi günler evladım.
İyi günler teyzeciğim.
Ne tatlı oğlan bu. Kardeşiniz herhalde.
Yok aslında o benim...
Siz gençlerin de çiçeğe meraklı olduğunu görünce çok seviniyorum.
Sağ olun.
Zümrüt Taşkıran Ilgaz. Mahkeme huzurunda size bir kez daha soruyorum. Toprak Ilgaz'ı siz mi vurdunuz?
Hayır hakim bey.
Kayıtlara geçsin.
Ama izninizle bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Ben kanser hastasıyım. Hastalığım da son evrede. Yaşayıp yaşamamak pek umurumda değil. Ama gururum benim için çok önemli. Bilinmesini isterim ki ben hayatım boyunca ilk defa bu kadar akıl dışı bir suçlamayla karşılaştım. Evet, toprağı sevmem. Bunu da hiçbir zaman gizlemedim. Zaten ne kaybettiysem dürüstlüğümden kaybettim. Halen eşim olan Necip Bey de toprağı pek sevmez. Evliliğimiz boyunca da toprağı çok itici bulduğunu defalarca dile getirdi. Ama yüzüne karşı söylemekten kaçınır. O yüzden benden çok Necip Bey'e şüpheyle bakmanızı rica ediyorum sizden.
Hayır efendim, yok öyle bir şey. Yalan söylüyor.
Lütfen susun. Derhal yerinize oturun. Söz almadan da bir daha konuşmayın. Başka ekleyeceğiniz bir şey yoksa oturabilirsiniz.
Hayır yok hakim bey. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Hala niye çıkmadı bunlar?
Çınar, lütfen sakin ol. Birazdan çıkar.
Hah.
Baba? Nasıl olur bu? Ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz? Böyle şey olur mu? Babamın serbest kalması lazım.
Geçmiş olsun Zümrüt Hanım.
Ne demek geçmiş olsun? Buraya gel! Parçalayacağım seni! Yapma. Yine yaptın yapacağını değil mi? Yapma. Seni geberteceğim! Leş kadın! Geberteceğim seni, parçalayacağım! Buraya gel! Baba! Baba merak etme. Çıkaracağız seni. Hiç merak etme baba.
Bırakın Necip Bey'i, o masum. Hiçbir şey yapmadı, bırakın Necip Bey'i. <laughs> Necip Bey.
Allah kahretsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.